Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yakın zamanda evlenecekleri konuşulurken bir anda ayrılan Hande Erçel ile Kerem Bürsin ikilisi konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmamış, aynı menajerlik ajansına bağlı olmaları sebebiyle ajans sadece ayrılığı doğrular nitelikle bir açıklama gerçekleştirmişti. Bu ayrılık ardından sessizliğini bozan ilk isim Hande Erçel oldu. Kendisine sorulan arkadaşlığınız devam ediyor mu sorusu üzerine çok gereksiz bir soru oldu. Olur mu öyle şey, böyle şeyleri konuşmayalım, hiç gerek yok ifadelerini kullanan Hande Erçel eski sevgilisi Kerem Bürsin ile arkadaşlıklarının devam etmediğini sinyalini verdi herkes arkadaşlar. Anında böyle videoların gelmesini istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.